Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Polinomlar konusu set 498 birinci soru. Px eşittir 2x üzeri 4 artı x kare eksi 3 polinomunun x artı 1'in karesi ile bölümünden elde edilen bölüm qx'tir. Px polinomunun katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada direkt px polinomunu bölümden elde eden bölüm qx olduğuna göre bölelim. 2x üzeri 4 artı x kare eksi 3'ü arkadaşlar x artı 1'in karesiyle bölelim. Burayı açtığımız zaman x kare artı 2x artı 1. Şimdi burada bölme işlemi yaparken arkadaşlar şu katsayıları önemli. Yok etmek için bakın aynı katsayıyla çarpıyoruz. Yine x üzeri 4 olması lazım. Burayı da x kare yaparsak bakın şurası x üzeri 4 olur. Çıkarma işlemi yaptığımızda bakın burası normalde artı ama çıkarma işlemi yaptığımızda eksi geleceği için şuralar birbirini ne yapar? Götürür. Dolayısıyla şimdi bunu böyle çarptık. Şuradan devam etmemiz gerekiyor. Artı 4x küp artı 2x kare. Şimdi buralar şöyle eksi ve eksi. Şunlar birbirini götürür ve kalan işlemleri yazalım. Eksi 4x küp. Şimdi burada bir artı x kare, burada eksi 2x kare ise arkadaşlar eksi x kare kaldı ve eksi 3. Buradan yine devam edeceğiz. Şuradaki x küpü yok etmek için eksi 4x ile çarparsak bakın. Şurada çarptığımız zaman eksi 4x küp eksi 8x kare eksi 4x. Şöyle eksiden dolayı şurası artı, artı ve artı olacak. Dolayısıyla bunlar birbirini götürdü. Buradan arkadaşlar 7x kare artı 4x eksi 3. Dolayısıyla devam ediyoruz. Artı 7 ile çarparsak sadece direkt 7x kare elde etmiş oluruz. 7x kare artı 14x artı 7. Şuradan yine eksi, eksi ve eksi geldiğinde şunlar birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Şurada arkadaşlar eksi 10x eksi 10 şeklinde kalıyor. Bundan sonra devam edemiyoruz. Çünkü x kare terim, x'li terim daha küçük kuvveti olduğu için bölüm burada kalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar qx polinomumuz burası. Bunun katsayıları toplamı diyor. Katsayılar x'in önündeki katsayılar ve sabit sayılar. Yani 2 eksi 4 artı 7'den sonucumuz 5. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Px eşittir x kare artı ax artı b polinomunun x kare artı x eksi 1 ifadesine bölümünden kalan 4x eksi 3 ise diyor a çarpı b kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurada px polinomunu şu şekilde yazalım. X kare artı x eksi 1 ifadesini diyelim ki bir bölüm var. Bx polinomu artı kalanında 4x eksi 3. Yani bölme ifadesi gibi yazarsak arkadaşlar bir bölüm bir de kalan. A çarpı B nedir diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar şuradaki bölüm ifadesini sıfırlamaya çalışırız. Yani şuradaki ifade neyse burayı sıfırlamaya çalıştığımızda x gördüğümüz yere ne yazmamız gerekiyorsa polinomda da aynı şekilde yazarız ve burayı sıfırladıktan sonra da polinom eşitliği yaparız. Mantığımız bu. Dolayısıyla burayı sıfıra eşitlediğimizde x kare gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak burada arkadaşlar sıfırlanmış olacak. Polinomda da yazalım. X kare gördüğümüz yere eksi x artı 1 yazdık. Burada ax artı b. Şurası sıfırlandığına göre bu direkt 4x eksi 3 eşit. Bundan sonra da polinom eşitliği. X'in önündeki katsayılar x'in önündeki katsayılara, sabit sayılar sabit sayılara eşit. Şimdi x parantezini aldığımızda şurayı eksi 1 artı a düzenlersek şurası da 1 artı b olacak. Bu da eşittir 4x eksi 3. O zaman eksi 1 artı a 4'e eşit. 1 artı b ifadesi de eksi 3'e eşit olacak. Buradan a eşittir arkadaşlar 5'tir ve b eşittir de eksi 4'tür. Bize neyi soruyor? A çarpı b'yi. Sonucumuz eksi 20. Cevabımız A şıkkı. Gelelim 3. soruya. Perspektif nesnelerin görünümünü 3 boyutlu olarak düz bir yüzeyde göstermeye yarayan bir iz düşüm tekniğidir diyor. Yukarıda bir kare prizmanın perspektif çizimi gösterilmiştir. Çizimde görünen büyük karenin üzerinde yazan polinomun x artı 3 polinomuna bölünmesiyle elde edilen bölüm polinomu çizimde görünen küçük kareye yansıyacaktır. Buna göre küçük karenin üzerine yazılacak polinom aşağıdakilerden hangisidir? Direkt böleceğiz arkadaşlar burada. Yani 2x üzeri 4 artı 5x küp artı 8x eksi 1 bölümünden bölüm polinomu küçük kareye yansıyacağına göre bölüm nedir ona bakacağız. X artı 3. Yine arkadaşlar şurayı 2x küple çarptığımız zaman 2x üzeri 4. Sonra artı 6x küp şöyle eksi oldu eksi oldu. Şunlar birbirini götürdü. Buradan eksi x küp devam ediyoruz. Artı 8x eksi 1. Şuradaki x küpün gitmesi için arkadaşlar eksi x kare ile çarptığımız zaman bakın. Eksi x küp eksi 3x kare. Dolayısıyla şurası artı, burası da artı. Şunlar birbirini yine götürdü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Artı 3x kare artı 8x eksi 1. Dolayısıyla bunun devamında ne olması lazım? Artı 3x ile çarparsak 3x kare artı 9x. Şöyle eksi eksi şunlar birbirini götürdü. En son eksi x eksi 1. O zaman yine eksi 1 ile çarptığımız zaman arkadaşlar şurayı ne oldu? Eksi x eksi 3. Şurası da artı ve artı. Şunlar birbirini götürdü. Ve şuradaki kalanımız da 2. Bize ne soruyor? Bölüm ifadesi. Dolayısıyla 2x küp eksi x kare artı 3x eksi 1. O da arkadaşlar B şıkkına denk geliyor. Cevabımız Bursa.